Ha?
Sığır olduk ya. İnsanlar olarak sığır olduk. Ya sen şimdi bunun için sabah kalktın sıraya girdin öyle mi?
Hı.
Bunun için. Ya sıraya girdin, onu geçtim bir de buna üç bin lira verdin. Üç bin lira mı bu şimdi?
Samet o bir bilet. Ve altın defalarca çizdiğin üzere evet üç bin lira. Altı aydır beklediğim kafes dövüşünün bileti. Değil üç, üçlerce bin lira veririm ben ona.
Üçlerce bin lira diye bir şey yok.
Ama bilet var, alabilir miyim biletimi? Sağ ol.
Ne anlıyorsunuz ki böyle şeylerden ya? Çağ dışı çağ dışı işler.
Ne gibi?
Ya iki kişi alıyorsun bir kafese koyuyorsun muhabbet kuşu gibi. Hadi diyorsun yiyin birbirinizi. O ona gülüyor, bu buna. Orada insanlar hı, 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 sevinç içinde bağırıyor. Yani mantıklı olan birisinin çıkıp da ya durun kardeşim ayrılın ne yapıyorsunuz demesi gerekmez mi?
Ya ben altı ay önceden üç bin lira verip bilet aldığım organizasyonda dövüşün ortasında kalkayım, durun kardeşim ne yapıyorsunuz deyip ayırayım mı adamları?
Ya bu olması gerekiyor. Ya arena zihniyeti diğeri çünkü. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya? İnsanları bu şekilde metalaştıramayız. İlkellik bu.
Samet, bana bir tokat at.
Ne?
Tokat at bana, tokat at.
Nasıl yaptın lan bunu?
Ben bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri hiç tokat yemedim.
Şu zamana kadar söylediğim bütün saçma şeyleri unutuyorum.
Lisedeyim o zamanlar. Bir kıza hastayım. Nasıl güzel. Bunun sevgilisi varmış. Okulun zibidilerinden, kabadayılarından biri. Ben de bilmiyorum. Gittim kıza çıkma teklif ettim. Zibidi öğrenmiş. Aldı beni bayrak töreninde beş yüz kişinin içinde tokatla dövdü. Ben de hırs yaptım tabii. O zaman yazları bir tane tatil köyünde çalışıyordum garson olarak. Oraya da böyle Ji Sun He diye Koreli bir herif geldi. Adam yakın dövüş sanatları uzmanıymış. Ben bunu duyunca tabii adamın yakasına yapıştım. Öğret bana, öğret bana. Adam sağ olsun bir ay çalıştırdı beni. O gün bugün bak kaç zaman oldu. Daha bir kişiden tokat yemedim.
E, bir de bir dakika, bir dakika. Ne ki bu şimdi?
Ne ne?
Ya senin intikam için ölüm makinesine dönüşüp adamın ağzını burnunu kırman gerekmiyor mu?
Evet gerekiyor. Aynısını Ji Sun He'ye söyledim. Ya dedim yok mu şöyle bir ejder vuruşu falan vurayım sikim şunun belasını diye. Yok diyor bizde öyle şeyler.
Sallamış. Mete eniştem benim neydi de ölüm vuruşuyla öldü.
Başın sağ olsun. Nasıl oldu?
Anlatırım sonra. Ee sonra?
E'si yok işte. yirmi dört yıl oldu. Kimseden tokat yemedim.
Ha.
Ne yapıyorsun Samet? Samet? Ne yapıyorsun oğlum? Samet? Aa!
Sen çıkar lan şu yüzünü.
Oğlum, oğlum!
Sen yirmi dört yıl boyunca bir şey istikrarlı bir şekilde yapamazsın lan. Sinirini bozarsın beni. Çıkar lan şu yüzünü.
Oğlum manyak mısın sen ya?
İşe geç kaldım. Dua et. Akşam bunu konuşacağız seninle tekrar.
Ya iyice garip bir şey oldun. Çıktın başıma benim. Yavaş kardeş yavaş ya.
Lan cüzdan yok. Düşürdüm. Cüzdanı çaldı. Amına kodumun çocuk.
La abi ne yapıyor?
Ya kardeşim kör müsün sen? Görmüyor musun ki koskocaman camı ya?
Kör değil beyefendi, görme engelli. Hem dikkatsizsiniz hem saygısız. İyi misiniz beyefendi?
Daha iyiyim.
Abi kusura bakma, biz bilmiyorduk kör ve engelli olduğunu.
Görme engelli.
Ya ne bağırıyorsun bacım kedi gibi ya? Hele bak hele alnında yazıyor mu ama diye.
Ama değil. Ama.
Yok şey, ama eski dilde kör demek.
Öyle mi?
Hadi kardeşim, tamam işinize bakın.
Ay.
İyi misiniz? Bu arada Yelda ben.
Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. İyiyim ama cüzdanımı çaldılar benim galiba. Yardımcı olun.
Tabii ben size yardımcı olayım hemen.
Gördünüz mü olanı?
Gördüm evet.
Ben görmedim işte engelli olunca.
Kanka ne haber?
İyi Özgür. Ya otomatın bir sorunu mu var ya? Bir lira attım, alt üstü bir çay alacağım, bana beş lira geri verdi.
Beş lirayı da at bakalım ne yapacak?
Ya attım attım, onu da attım, bu sefer de bir lira daha atın dedi.
Atmasaydın.
Ya atmış bulundum beş lirayı, Allah kahretsin dedim ya. Beş lira da kendi cebimden vereyim de on liraya bir kahve içeyim dedim. Bu sefer de yirmi lira verdi.
Yirmi lirayı ne yaptın?
Ya duruyor Özgür, ne yapayım ben otomatın yirmi lirasını ya? Durduk yere borçlandım şerefsize. Bir çay istedim alt üstü ya.
Bir lira vereyim mi?
Özgür zaten otomatın yirmi lira borcum var. Sana da bir lira borcum olursa yani ben ne yapacağım? Maaşı size mi dağıtacağım ya? Ya alt üstü çay ver, kahve ver, bir şey ver ya.
Olanı duydun mu?
Ne olmuş?
Planlama müdürü Koray'ı şutlamışlar.
Neden?
Zimmetine para geçirmiş.
Ne kadar? Sormadım.
Çok da efendi, sessiz sakin, kendi halinde bir adamdı.
Değil mi? Şöyle <laughs> sosyal, neşeli bir şey olsaydı kesin bu zimmetten para geçiriyordu derdik.
E tabii.
Mete Bey beş dakika içinde herkes toplansın dedi.
Hele şu işi bir daha bir anlatın bakalım. Nasıl oldu bu olay?
Şimdi şöyle oldu komiserim. Ben Tufan Bey'in yanına koştuğumda zaten gasp olayı gerçekleşmişti. Ben orasını görmedim. Sonra yürürken cama çarptı kendisi. Ben de yardıma gittim.
Ay canım benim.
Ha sen bu cam olayından sonra gasp edildi.
Önce.
Önce.
Gasp da değil aslında. Daha ziyade hani cepçilik gibi böyle dan diye arkadan geldi vurdu bana. Ne olduğunu anlamadan almış götürmüş cüzdanı.
Sen nasıl bir görme engellisin ya? Bu sopa gibi bir şeyin yok mu senin? Rehber köpek falan.
Var, vardı, vardı. İşte o arbedede demek komiserim çalındı.
Köpeğin mi çalındı?
Ne köpeği ya?
E dedin ya kardeşim köpek beni gasp etti diye.
Köpek beni niye gasp etsin, o ne biçim şey ya?
Ben bu arada köpek falan görmedim. Senin köpeğin mi vardı?
Ya yok da köpek falan.
Ya yok köpek falan.
Yok.
Ulan ne memleket oldu arkadaş ya. Güpegündüz zavallıya yapılana baksana ya. Vedat!
Emredin komiserim.
Oğlum, beyefendinin ifadesini alın. Söylediği saat ve konumdan. Bir de o köpek sopasını mı ne kapmış? Bizimkilerden bir tane verin şimdilik idaretten.
Baş üstüne komiserim.
Kardeşim, sen hiç merak etme. Biz o şerefsizi buluruz, gereğini de yaparız.
İnşallah, İnşallah komiserim. Yani para pul vallahi benim için hiç önemli değil. Bana cüzdanım lazım. Cüzdanın içinde benim için çok önemli bir şey vardı da.
Ne vardı cüzdanda?
Rahmetli anneannemin fotoğrafı vardı. Uğur getiriyordu bana.
Tufan kardeşim, hiç merak etme. Seni babaannene kavuşturacağım.
Anneannesi.
Anneannem.
Paran pulun var mı senin? Karnın aç mı? Hatta şunu al.
Hayatta alamam.
Al şunu yahu, al. Ben seni aç bir ilaç bırakır mıyım?
İşte oradan alamam. Görmüyorum diyorum da şu elime falan bir yere koyuver. Neredesin? Ha. Ellilik mi bu?
Yüz.
Görmeyeli çok uzun zaman oldu.
Garipsin.
Bir çay da bize söyleseniz.
Mete Bey bizimle ne konuşacak acaba?
Ya Özgür hiç bilmiyorum ama böyle şeyler beni çok geriyor ya. Ya gel gel. Eyvallah. Ya böyle bizi bir anda alelacele bir yerde topluyorlar ya. Ya ben orada çok geriliyorum. Sanki kapı açılacak, biz ağzımızı burnumuzu kıra kıra hepimizi düz edecek gibi geliyor bana ya. Lise travması herhalde.
İnsan kaynaklarından Sinem.
Ne?
Çok güzel kadın. Memeleri falan.
Özgür ne diyorsun sen ya?
Yazılıyorum inceden ya. Haberi var. Naza çekiyor.
Özgür, sen çok düz bir insansın. Pırıl pırılsın. Sardunya gibi yaşıyorsun bu hayat, tamam mı? Bak sakın bu özelliğini kaybetmek hiç istemem.
Sağ ol kanka.
Evet arkadaşlar. Ofis içi dedikodulardan da haberiniz vardır herhalde ama ben yine de resmi ağızdan deklare etmiş olayım. Koray Bey şirketimizden ayrılmış bulunmakta.
Hayırlısı olsun.
Bravo Sinem Hanım.
İnce yazıyorsun.
Koray Bey yüz kızartıcı bir suç yüzünden aramızdan ayrıldı. Bundan da haberiniz vardır herhalde.
Var efendim var.
Uygun olan da budur.
Özgür, siktir git beni toplantı odasında bekle.
Müsaadenizle. Sinem Hanım.
Şirketimizin daha önce karşılaştığı bir durum değil bu. İşlerin hızlı yürümesi adına biz de planlama müdürünü ekip içinden seçelim istedik Sinem Hanım'la beraber.
Ben bu iş için ekibimizde gayet yeterli çalışma arkadaşlarımızın olduğunu düşünüyorum.
Ya anladım, yardım etmek istiyorlar. Tamam çok güzel de yani ben bir K dokuz falan verirler sandım ya. Karakolun yanında beslediğin köpeği de verme ya.
E onlar da senin için bir şey yapmak istediler tabii.
Yok benim ona bir sözüm yok. Hakikaten düzgün insanlar. Ama yani bu bu şekilde olacak bir iş de değil yani.
Ee, aslında ben de senin için bir şey yapmak istiyorum.
Ne gibi?
Şu an benim yaşadığım binanın önündeyiz. Yukarı çıkalım mı?
Hadi çıkalım.
Hadi.
Yani ya gel de kaçıncı kat ya?
Ay kusura bakma, asansör bozuk ama geldik. Of. Umarım bugün yeni hayatının başlangıcı olur.
Ya bir şey diyeyim mi? O biraz da senin ellerinde.
Ay.
<laughs> Zile niye bastın ki? Birim var evde.
Sürpriz. Bahri amca.
Gel. Buyurun gelin gelin.
Gel.
Gelin.
Bir, bir adım daha kaldı.
Ama bu...
Ha gayret hadi.
Ama bu emri vaki oluyordu.
Yok yok.
Olmadı biliyor musun bu?
Ol.
Ha? Sorsan daha iyi.
Korkma. Korkma gel.
Ama nasıl?
Ama
Ya...
Siz şöyle içeri geçin, ben hemen geliyorum.
Böyle adi bir suç yüzünden Koray Bey'in aramızdan ayrılması hepimizi derinden üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Biz planlama müdürü için aradığımız en önemli kriteri ahlak ve güvenilirlik olarak belirledik. Ve Sinem Hanım'la düşündük taşındık. Sadece bir isim üzerinde uzlaştık.
Samet Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Ee, ne konuda efendim?
Yeni planlama müdürümüz sizsiniz.
Aa! Hay Allah! Aa, teşekkür ederim. Ya efendim hiç beklemiyordum, şok içerisindeyim ya. Öyle evden kendi kendime çıktım dümdüz.
Samet, sen çalışkanlığın, iş ahlakın ve güvenilirliğinle bu görevi hak ettin.
Değil mi? Ee, bu şirketteki en ahlaklı kişi ben miyim?
Yok öyle bakmayalım. Yani bütün ekip arkadaşlarımızı seviyoruz ama siz hak ettiniz diyelim.
İyi peki hayırlı olsun o zaman.
Ee Samet'ciğim, hadi bir iki kelime et de e, hislerini duyalım.
<laughs> Tabii tabii tabii. Ee, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Değerli çalışma arkadaşlarım, beni yıllardır tanıyorsunuz. Ben hayatı boyunca bir karıncayı bile incitmemiş bir kişiyim.
Komiserim bulduk.
Şahsın söylediği yer ve zamandaki mobese görüntüleri.
Şerefsiz. Nasıl da hırpalıyor garibanı. Ulan bir Allah'ın kulu da hop ne oluyor demiyor ya. Oğlum bulun bana şu piç.
Emredersiniz komiserim.
Ben hemen bir üst katta oturuyorum. Bahri amca da benim babam gibidir. Ve kendisi mükemmel bir göz doktorudur. Sana sürpriz yapmak istedim. Belki de görebilmenin bir yolu vardır diye düşündüm. Hı?
Yani Allah razı olsun Yelda, sağ ol. Çok düşüncelisin de bir çıtlataydın keşke, bana da haber vereydin. Körüm çünkü ben yani bayağı bir körüm. Bir insan ne kadar kör olabilirse ben o kadar körüm yani.
Kusura bakmayın. Beklettim sizi de.
Merhaba Bahri amca.
Merhaba. Nasılsın bakalım Tufan?
Sağ olun hocam, sağ olun. İyiyim, nasıl olayım? Çok memnunum halimden. Gayet mutluyum. Hayatımda hiçbir şeyin değişmesini istemiyorum. On numara bir hayatım var benim.
Şimdi Yelda benim kızım gibidir. Senden bahsedince bir göreyim istedim.
Sağ olun, sağ olun hocam ama yani çok da vaktinizi almak istemem çünkü ben bayağı bir körüm. Yani hayvan gibi körüm ben hocam. Öyle söyleyeyim size. Bir insan bu kadar ancak kör olabilir. Yani benim gözler çok fazla kör hocam. Ya sizden iyi olmasın nice profesörler baktılar, ettiler. Ya olmaz bu gözden hiçbir şey dediler. Bir tanesi dedi ne biçim göz dedi bu. Moralim bayağı bir bozdu hocam benim yani. Hani ben istemiyorum bir daha böyle bir şey yaşamak. Çünkü dünyam yıkılırsa ben intihar ederim. Öyle bir duygusalım ben.
Peki bu görme kaybı doğuştan mı Tufan?
Oldu hocam bir ara ya. İşte kurcalamayın da. Tamam hadi teşekkür ederim. Müsaadenizi isteyeyim.
Tufan ama bak kırılıyorum. Lütfen. Adam o kadar randevusunun arasına sıkıştırdı bizi. Hadi bir baksın işte o da. Sonra hem bana çıkarız, bir şeyler içeriz. Ha? Hadi.
Çıkar mıyız?
Çıkarız.
Tufancığım şimdi tıp çok ilerledi biliyorsun, değil mi? Yani olmayacak şeyleri olur kılıyorlar artık. İstersen izin ver bir bakalım ha. Hadi.
Hadi.
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya? Hadi bakalım peki.
Ve ben inanıyorum ki gerek ahlakım, gerekse Alman disiplinim, gerekse lead ettiğim planlama departmanımla artık bunları lüzumsuzsa kapatıyoruz. Hep birlikte bu şirketi en üst seviyeye çıkartacağız.
Evet arkadaşlar sessiz olun. Sakin lütfen. Panik yapılacak bir durum yok.
Ne oluyor memur bey?
Şahıs bu. Alın arkadaşı.
Ne yaptınız Mete Bey?
Alalım arkadaşı.
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Memur bey problem nedir?
Bu arkadaş gündüz vakti görme engelli bir vatandaşımızı gasp edip cüzdanını çalmış.
Ne?
Ne yapmışım, ne yapmışım?
Alalım arkadaşı.
Ya e, yok öyle bir şey.
Alın, alın, alın.
Ya arkadaşlar bir kendinizi...
Haydi alın, alın.
Müdürünüz gidiyor, bir şeyler yapsanıza.
Panik yapılacak bir durum yok. Tamam.
Ah! Hocam, şimdi bu alet kimin ne kadar kör olduğunu mu gösteriyor? Öyle bir şey mi bu?
Bu genel bir muayene Tufancığım. Yani ben şimdi sana ümit vermek de istemem tabii ama elimizden acaba bir şey geliyor mu diye bir bakmak istedim.
Ama verdiniz hocam ümit yani. Az önce masada dediniz ya beş on dakikayı görürsün sen diye.
Yok yok yok, ben öyle bir şey söylemedim. Yaklaş bakalım biraz. Hah.
Allah'ım sen bana yardım et.
Hadi bakalım.
Telefon! Te- telefon çalıyor. Şu an telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Hocam ben kör olduğum için kulaklar bayağı iyi duyuyor benim. Doğru muyum telefon?
Efendim? Evet benim. Ya gerçekten mi? Tamam hemen geliyoruz.
Hocam önemli bir şey olmuş. Şimdi muayenenin sırası değil. Şunu kaldırın gideyim ben. Ah belki de açılacaktı gözlerim, görüyor musun? Her seferinde böyle oluyor. Umutlanıyorum. Ondan sonrası yine karanlık. Çok üzülüyorum ben ya.
Ya tamam takılma bu kadar. Buradan çıkınca gideceğiz Bahri amcama.
Ya buradan çıkınca sana gidelim artık da. Tamam yarın gidelim Bahattin'e.
Bahri.
E ne boksa işte ona da yarın gideriz.
Tufan Bey'di değil mi?
Evet.
Şöyle buyurun, şahsı getirdi arkadaşlar.
Amirim çok teşekkür ederiz. Şahıs yakalanmış. Çok sevindim yalnız. Köpekle değneği kaybettim ben, bulamıyorum.
Ya gel hadi kardeşim, ne değneği ya? Buyurun lütfen.
Devletin malıdır ya hani bir şey olur diye. Bura mı?
Buyurun.
Tamam.
Cüzdanı bulabildiniz mi komiserim? Tufan için çok önemli bir şey vardı da içinde.
Yok, üzerinden çıkmadı. Ama sorguda öğreniriz.
Ne dedim? Buluruz dedim değil mi?
Vallahi dediniz komiserim. Allah sizden razı olsun.
Yak oğlum ışığı.
Hmm. Ay şunun suratına bakın ya. Bunun tipinden belli vicdansızın teki oldu.
Komiserim, şahsın bu olduğuna emin misiniz? Ben tabii görmüyorum da siz emin olun isterim yani.
İçin rahat olsun. Elimizde görüntüler var.
Kesin bu mu diyorsunuz şimdi yani?
Bu lan işte. Yalan mı söyleyeceğiz sana?
Yok estağfurullah komiserim, hani ben travmam tetiklendi de o yüzden panikledim biraz.
Sen bu gece bende kal istersen. Belki travmaları atlatmana yardımcı olurum sabaha kadar. Hı?
Komiserim şahısla ilgili gereken neyse yapılsın. Bundan sonrası Yüce Türk Adaletine emanet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyursunlar.
Ay, oradan değil. Gel bakalım.
Özür dilerim kusura bakmayın. Sabaha kadar ha?
Yani bakacağız. Gel dikkat et. Kaldırma. Evet. Atabilirsin. Tamam. <laughs> Daha iyi misin?
Ya bilmiyorum ki Yelda ya. Ya sonuçta böyle azılı bir suçlunun artık toplumda barınmayacak olması tabii mutlu ediyor beni ama yani çok çok kötü bir travma yaşadım ya. Ben bu yaralar nasıl iyileşecek gerçekten bilmiyorum. Ya sanki böyle her gece rüyalarımdan kabuslarla uyanacakmışım gibi hissediyorum.
<laughs> Hiç üzülme. Ben seni seve seve iyileştiririm.
Sen nasıl bir şeysin, nasıl tatlı, nasıl güzelsin sen ya. Lan! Lan bir dakika! Ulan işte cüzdanımı çalan mı? Ulan üç bin liralık bilet. Uçurduysan seni var ya...
Tufan!
Ya gerçek dostsun ya. Haberi aldın geldin demek. Ya Tufan burada bir iftiraya kurban gidiyorum. Sabah birlikteydik. Ben bir kör dövdüm ya. Her şeyi gördün sen anlatsana.
Görme engelli ha? Görme engelli.
Tam olarak yirmi üç yıl on bir ay on dört gün altı saat. Fena değil ha. Ne diyorsun Samet?
Var bunlar. Var bunlar.